Aracı getiriyorum efendim.
Getir getir.
İsmi ne Çaylak?
Lucas Weiss efendim.
Lucas Weiss.
W ile evet efendim.
Senden hiç güzel bir Weiss almadım ama. Haberin olsun. Kimi bıçaklayacağım sizce arkadaşlar?
Sen bir bok yapamaz. Kalk hadi.
Bak Çaylak sırayı bozdu ya.
Senin adın ne? Sebastian Rolas efendim.
Çaylak yerine geçsene Çaylak.
Alman çıktı.
Özür dilerim efendim.
Yerinize beyler.
Adam bu ne boktur benim baş. Ya bu delidir, başımıza beladır ya.
Az önce kim konuştu? Bana söylüyor mu? Ben bir şey.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
Sahile.
Sahile. Birisi bir duman.
Gece sinsi bir duman.
Gelin gecesi bir sinir.
Gece sinsi bir duman.
Orospu çocuğu geliyor.
Ananı.
Kim bana diyen kim? Çabuk. Gri. Gri sen misin Gri? Gel.
Demedim efendim.
Diyorsan beyaz.
Buyurun efendim.
Anan diyen sen misin?
Konuşmadım efendim.
Oğlum biri bana ananın dedi bak. Biri bana ananın dedi.
Koş koş. E, refleks olmuştur. Refleks olmuştur.
Diyen kim oğlum? Koşarsınız bak. Ananın diyen ki söylemedi sürece.
Koş lan.
Hadi.
Oo damat hoş geldin.
Şu beyazlıyı ben sikeceğim ya şu beyazlığı.
Olursa turunuzu sıfırlarım. Hep birlikte koşacaksınız. Duydunuz mu? Kimseyi arkada bırakmayacaksınız. Kimse de önden koşa koşa gitmeyecek.
Vuracağım bu öndekini ayağından ya.
Şu öndeki birazcık yavaşlasa.
Koşuyorum hadi bak.
Koşuyor ya.
Yavaşla lan, çavuş yapmayacaklar seni.
Ya öndeki
Öndekini bir yakalayabilen.
İbo, durdurun şu manyağı. Komutanım üç arkadaşımız onu yakalayacak diye telef oldular. Bölüğün arkasından geliyorlar.
Lan yavaş yavaş.
Ya şu kim ya? Da
Ya bu nereye gidiyor?
Bu, bunun yüzüne atılacağız amına koyayım ya.
Sırada bir Kim? Ortopedi terliği giymiş. Lucas Weiss.
Bana ne amına koyayım?
Damadımız.
Lucas oğlum ilk geldiğin gün depremden önceki gün daha iyiydi. Şimdi ne oldu amına koyayım bir anda? Farklılık yaratayım derken yarram gibi olmuşsun yani.
O saçların Rengini de değiştir.
Düzelteceğim mi kendini?
Düzeleceğiz inşallah be.
Ne zaman baba, mezara girince mi?
Yok şu olaylar bir bitsin.
Evet çavuş. <clears throat> Ya çok espri yapmak istiyorum, ananı sikeyim ya. Nasıl sikerler bunlar beni?
Paçalar gerisi nerede paçaların?
Nazif abicim iyisin, hoşsun da nerede paçanın devamı amına koyayım ya?